No scope. No scope. Uy. No scope. No scope. No scope.
Yapıyoruz Evet, adam.
No scope. No scope. No scope. No scope. Lan. Lan. Arkadaşlar bugün Hasan'la M yirmi dört V S atıyoruz. Şöyle baş. Şu. Şu. Geç. Çıkarttık.
Çok kötü olur.
Ya da şu. Daha deminki maçı görmeniz lazımdı.
Ee, bir tanesi.
Çık. Uy! Vuruşa gel, vuruşa gel. Ya da aşağı. Bekle olmadı. Ya da aşağı. Hasan sana sayı verdirtmeyeceğim lan bu sefer. Hadi bakayım. Hodri meydan. Gel sayı verdirtmeyeceğim sana. Gel.
Biraz kaybettim.
Ya da aşağı. Bak on beş sıfır alacak bu maç.
Beni bak. Şöyle.
İzle.
beş sıfır.
Hayır. Hayır. Tamam bak. beş sayı. En fazla beş sayı. En fazla beş sayı. Maksimum. Uf ya da aşağı.
Oğlum sen de bir şey
Ya yok Hasan yok. Valla videoda izlersin.
Ya yaparken tam
Bekle. Hayır. Hayır. Çık. Ya da aşağı.
hayır ya.
Arkadaşlar var ya bunu bir editleyeyim var ya üf. Çık. Bekle. Hayır. Bekle. Göz atıyorum. Oy. Baba Piro. <laughs> Oo helal lan. Hadi ilk sayımızı da ikinci sayımızı da verdik. Hadi üçü de mi versem? Üçü de vereyim gel. Hadi üçü de verdim sana. Beş vermeyeceğim bak. Beş sayı imkansız.
Evet.
Hayır.
Ya da
Yani arabamı çarptım mal Enes Batur gibi. Lan. Dördü de verdik. Aferin bana.
aa.
Yeni arabamı çarptım lan Enes Batur gibi. Oy. Bekle kanka.
Değil mi?
Evet. Devam devam devam. Hadi. Uf ya da aşağı.
Evet.
Ya da aşağı. Hayır sus sus sus. Çık bekle. Bekle.
Lan.
Oo!
Ay.
Oo, hayır.
Hadi.
Evet, ilerledim.
Maymun oldum.
Son.
Bekle. Bekle. Hayır. Hayır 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 hayır. Bekle bekle, vurma vurma vurma. Hop. Geç arkama. Hop. Vurmadı. Yeni adam. Lan şuraya geç, şuraya geç. Seni vuracağım. Vuracağım seni, vuracağım seni. Bekle. Dürbünsüz, dürbünsüz. No scope. No scope, no scope. No scope. No scope. Uy. No scope.
Evet canım.
Hayır, hayır. Aa, göz atacaktım. Olmadı. Atla, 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 atla.
Evet.
Atla. Atla. Atla, atla. Oradan atla. Senin yapacağın işi seveyim. Ya da aşağı.
Evet, güzel.
Hayır.
Biraz güzel. Var mı?
No scope, no scope, no scope.
Ha, ben de şu an.
No scope gel. Ya abi senin ben de.
Evet, ben
No scope. No scope. No scope. Lan. Lan. No scope, no scope. Lan bekle dur, ben nerede ya nereden geleceğini unuttum ya. No scope, no scope.
Yapıyoruz spor.
No scope, no scope. Baba yat aşağı. Çık şuradan. Çık.
Hadi.
Çık şuradan. Oğlum bu ne?
Oğlum ben anlamadım.
Çok kasıyor. Çık.
Ben internetin sorun vardı.
No scope yat aşağı.
Peki internetim
Bak son vuruşu mükemmel yapacağım. Çık şuradan. Ya da aşağı.
geldi.
Bam. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.